Evinizden hiç çıkmadan sadece telefonunuzu kullanarak bir banka hesabı açtığınızı düşünün. Artık bu bir hayal değil, yani çoğumuz için gayet sıradan bir işlem. Ama durup bir an düşündünüz mü? Bir banka ekranın diğer tarafındaki kişinin gerçekten siz olduğunuzdan nasıl emin olabiliyor? Yani binlerce kilometre uzaktan sadece bir kamera aracılığıyla. Bugün işte bu dijital güvenin nasıl inşa edildiğini anlamak için çok özel bir alana giriyoruz. Elimizdeki kaynaklar Mali Suçları Araştırma Kurulu, yani MASAK'ın uyum görevlisi sınavı çalışma notları. Kısacası perde arkasındaki kuralları işin uzmanlarının gözünden birlikte inceleyeceğiz.
Ve bu güven hani öyle basit bir görüntülü görüşmeden çok ama çok daha fazlasına dayanıyor. Arkasında katman katman yasal düzenlemeler var, teknolojik doğrulamalar var ve e, neredeyse bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen standartlar var. Bu incelememizde bu yapının temel taşlarını, yani uzaktan kimlik tespitinin genel esaslarını, sıradan vatandaşlar ve şirketler için süreçlerin nasıl işlediğini ve tabii özellikle sistemin riskli olarak gördüğü durumlarda ne gibi ek önlemler alındığını adım adım ortaya koyacağız.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Ben bir finans kurumu olsam, yarın sabah kalkıp hadi ben de uzaktan müşteri kabul etmeye başlıyorum diyebilir miyim? Bu işin ilk adımı nedir?
Faaliyet alanıyla ilgili mevzuat, yani bağlı olduğu kanunlar, müşteriyle yüz yüze gelmeden bir sözleşme yapılmasına zaten izin veriyor olmalı. Yani eğer kurumun kendi kanunları dur diyorsa, teknoloji ne kadar iyi olursa olsun bir adım bile atamazsınız.
Anladım. Yani bu bir teknoloji meselesinden önce Bir hukuk meselesi.
Kesinlikle. Bankacılık veya sermaye piyasası kanunları gibi düzenlemeler bu kapıyı aralamış olmalı ki teknoloji o kapıdan girebilsin.
Anladım. Önce yasal bir yeşil ışık yanması şart. Peki diyelim ki yasal izin var. Sürecin kendisi nasıl işlemeli? Bir video görüşmesi yapılıyor, bunu biliyoruz. Ama bunun standartları neler? Yani arkadaşımla yaptığım bir görüntülü konuşmadan ne farkı var?
Çok, e, çok temel ve katı farkları var. Süreç dört anahtar kelimeyle tanımlanıyor. Çevrim içi, kesintisiz, görüntülü ve gerçek zamanlı.
Kesintisiz kelimesi burada kritik galiba. İnternetiniz koptuysa, görüntü donduysa.
Aynen öyle. O oturum geçersiz sayılır ve her şeye baştan başlamak gerekir. Ve en önemlisi, ispat ve denetim için tüm bu görüşme başladığı saniyeden bittiği saniyeye kadar kaydedilip saklanmak zorunda. Yüz yüze ne isteniyorsa burada da hepsi isteniyor. Sadece tek bir istisna var.
Islak imza.
Evet, dijitalleşmenin en büyük kolaylığı bu. Islak imza örneği alınması zorunlu değil.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Kaynaklarda yapay zekadan bahsediliyor. Bu artık karşımızda her zaman kanlı canlı bir müşteri temsilcisi olmayacağı anlamına mı geliyor?
Kesinlikle.
Sürecin tamamı veya önemli bir kısmı insan müdahalesi olmadan yapay zeka temelli uygulamalarla yürütülebilir. Müşteri temsilcisinin yaptığı kontrolleri, örneğin kimliğinizdeki fotoğraf ile canlı görüntünüzü karşılaştırmayı bir algoritma yapabilir.
Peki bunun bir standardı var mı yoksa her firma kendi algoritmasını kullanıp benimkiye güvenli diyebiliyor mu?
İşte orada düzenleyici inanılmaz bir standart getirmiş. Eğer yapay zeka bu karşılaştırmayı yapıyorsa veya tüm görüşmeyi tek başına yönetiyorsa, bu algoritmanın yanlış onay verme, yani sahte birini gerçek sanma ihtimalinin on milyonda birden az olduğunu kanıtlayan bir Türk Standartları Enstitüsü yani T S E raporu alması gerekiyor.
Bir saniye, bir saniye, on milyonda bir mi?
Evet, on milyonda bir.
Bu sayıyı bir an için düşünelim. Bu neredeyse tüm İstanbul nüfusunu tek tek kontrol edip sadece tek bir hata yapma payı demek.
Tam olarak öyle.
Ya da daha çarpıcı bir örnekle bir insanın hayatı boyunca yıldırım çarpma ihtimalinden bile daha düşük bir hata payından bahsediyoruz. Bu sistemin dolandırıcılığı ne kadar ciddiye aldığının en somut kanıtı sanırım.
Kesinlikle. Bu standart teknolojinin neredeyse doğaüstü bir isabet oranına sahip olmasını talep ediyor. Acaba'ya yer bırakmamak için.
Peki ya bu teknoloji yurt dışından geliyorsa, yani Silikon Vadisi'nden bir şirketin yazılımını kullanan bir Türk bankası, onlardan da mı T S raporu istemek zorunda? Bu biraz zor olmaz mı?
İşte bu noktada mantıklı bir istisna getirilmiş. Kaynaklar diyor ki, eğer hizmet yurt dışı menşeli bir kuruluştan alınıyorsa ve bu kuruluşun uluslararası geçerliliği olan benzer standartları sağladığını gösteren bir sertifikası varsa, T S raporuna gerek kalmıyor.
Anladım. Amaç menşei değil, standardın kendisi.
Aynen öyle. İster yerli bir T S raporuyla, isterse uluslararası kabul görmüş bir sertifikayla olsun, o inanılmaz yüksek standart mutlaka karşılanmak zorunda.
Anlaştık. Şimdi süreci, yani bu hizmeti kullanan dinleyicimizin gözünden canlandıralım. Telefonumu elime aldım, bankanın uygulamasını açtım ve müşteri ol butonuna bastım. Karşıma bir ekran çıktı. Adım adım ne oluyor? İlk olarak kimlik bilgilerimi giriyorum sanırım.
Evet, süreç çok katmanlı ve her adım bir öncekine doğrulayacak şekilde tasarlanmış. İlk olarak Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızdaki temel bilgileri giriyorsunuz. İsim, soyisim, T C kimlik numarası gibi. Bu bilgiler siz gönderir göndermez anında arka planda İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün veri tabanından sorgulanıyor. Bu ilk filtre. Eğer bilgi uyuşmuyorsa süreç daha başlamadan bitiyor.
Tamam, bilgilerim doğru, ilk kapıdan geçtim. Şimdi teknoloji devreye giriyor, değil mi? Kartın gerçekten benim elimde olduğundan ve sahte olmadığından nasıl emin olacaklar?
Şimdi teknolojik doğrulamalar başlıyor ve kaynaklar bunu asgari olarak üç adıma ayırıyor. Birincisi, kimlik kartının kendisinin fiziksel olarak doğrulanması.
En güvenli yöntem, telefonunuzun yakın alan iletişimi yani N F C özelliğini kullanmak. Hani şu temassız ödeme yaparken kullandığımız teknolojinin aynısı.
Telefonu karta yaklaştırıyoruz yani.
Evet. Telefonunuzu kimlik kartınıza yaklaştırdığınızda kartın içindeki çipi okuyarak dijital olarak imzaladığı bilgileri doğrular. Bu, kartın sahte olup olmadığını anlamanın en kesin yolu.
Bir dakika, N F C dedin. Benim telefonum eski model ve N F C özelliği yok diyelim. Sistem beni dışlıyor mu? Üzgünüz, yeni bir telefon almalısınız mı diyor.
Harika bir soru. Hayır, sistem sizi dışlamıyor. O zaman B planı devreye giriyor. Eğer N F C ile okuma yapılamazsa süreç insan gözüne veya gelişmiş bir kameraya dönüyor. Görüntülü görüşmedeki müşteri temsilcisi ya da yapay zeka, kimlik kartınızın üzerindeki en az dört farklı güvenlik unsurunu kontrol etmek zorunda.
Ne gibi unsurlar bunlar? O şey parlayan kısımlar falan mı?
Mesela hologram. Evet, kartı eğip bükmenizi isteyerek hologramın sağlam olup olmadığına bakabilir, renk değiştiren mürekkepleri kontrol edebilir. Amaç elinizdekinin basit bir renkli fotokopi değil, devlet tarafından basılmış gerçek bir belge olduğunu teyit etmek.
Anladım. Kartın gerçek olduğunu anladılar ama benim o kartın sahibi olduğumu nereden bilecekler? Yani sokağa atılmış, başkasına ait ama gerçek bir kimlik kartı bulmuş olabilirim. Bu riski nasıl aşıyorlar?
İşte şimdi ikinci ve en kritik adıma, yani biyometrik karşılaştırmaya geliyoruz. Sistem, canlı görüntünüzdeki yüzünüz ile kimlik kartının çipindeki veya üzerindeki fotoğrafı milimetrik olarak biyometrik algoritmalarla karşılaştırıyor. Ama burada çok daha sofistike bir sorun var. Deepfake, yani sahte yüz teknolojisi.
Evet, en büyük tehlike bu. Karşılarındaki ben miyim yoksa benim fotoğrafım kullanılarak oluşturulmuş ultra gerçekçi bir dijital maske mi?
İşte bunu anlamak için sistem sizden canlılık testi yapmanızı istiyor. Başınızı sağa sola çevirmenizi, göz kırpmanızı, belki de ekranda beliren rastgele kelimeleri yüksek sesle okumanızı talep edebilir. Amaç, ekranın karşısındakinin canlı, nefes alan bir insan mı, yoksa önceden kaydedilmiş bir video veya dijital bir kukla mı olduğunu kesin olarak anlamak.
Kimliğimi doğruladılar, yüzümü de taradılar ve canlı olduğumu anladılar. Bu yeterli değil mi? Neden bir de telefonuma tek kullanımlık bir şifre gönderme ihtiyacı duyuyorlar? Bu son adım neyi güvence altına alıyor?
Bu üçüncü ve son doğrulama adımı. Kimliğinizi bir iletişim kanalına bağlamak için var. Başvuru sırasında verdiğiniz cep telefonu numaranıza tek kullanımlık bir şifre, yani bir O T P gönderiliyor. Sizin bu şifreyi sisteme girmenizle birlikte sadece o kimliğe sahip kişi olduğunuzu değil, aynı zamanda o telefon hattının da kontrolünün sizde olduğunu kanıtlamış oluyorsunuz.
Anladım. Yani üç aşamalı bir kilit sistemi gibi. Devlet kaydı, fiziksel biyometrik kanıt ve iletişim kanalı.
Aynen öyle.
Bu üç adımlı doğrulama tamamlandığında bireysel kimlik tespit süreci başarıyla tamamlanmış oluyor.
Takılıyor. Biyometrisi olmayan, yani bir yüzü veya parmak izi olmayan bir varlığı, mesela bir şirketi nasıl doğrularsınız? Sonuçta bir limited şirketin kendisiyle görüntülü görüşme yapamazsınız.
Çok doğru bir nokta. Tüzel kişilerde yani şirketlerde doğrulama, bireylerdeki gibi biyometriye değil, tamamen güvenilir resmi kayıtlara dayanıyor. Şirketin ünvanı, ticaret sicil numarası, adresi gibi temel bilgiler, Merkezi Sicil Kayıt Sistemi yani MERSİS ve Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi üzerinden anlık olarak kontrol ediliyor.
Mersis'i şirketlerin dijital kimliği gibi düşünebiliriz o zaman.
Kesinlikle şirketlerin dijital doğum belgesi gibi. Türkiye'deki her şirketin tüm resmi kimlik bilgileri orada tutulur. Vergi kimlik numarası ise Gelir İdaresi Başkanlığı'nın veri tabanından doğrulanıyor. Yani şirketin varlığı resmi kaynaklardan teyit ediliyor.
Tamam, şirket kağıt üzerinde var ama o şirketi kim temsil ediyor? Milyonlarca liralık işlem yapacak kişinin gerçekten yetkili olup olmadığını nasıl anlıyorlar?
İşte kilit nokta ve süreçteki insan unsuru bu. Şirketi temsil etme iddiasındaki kişi de tıpkı bireyler gibi az önce anlattığımız tüm uzaktan kimlik tespiti sürecinden geçmek zorunda. Onun da kimliği, biyometrisi ve telefon numarası doğrulanıyor. Ardından en kritik kontrol geliyor. Bu kişinin şirketi temsil etme yetkisi var mı? Bu yetki de yine MERSİS veya Ticaret Sicili gazetesindeki güncel bilgilerle teyit ediliyor.
Anladım. Yani sistem hem şirketin kendisini hem de onu temsil eden kişiyi ve o kişiye ait yetkiyi ayrı ayrı doğruluyor.
Ve birbirine bağlıyor. Evet.
Peki ya şirketin imza yetkilisi birden fazla kişi ise? Mesela iki ortağın da imzası gerekiyor. İkisinin aynı anda aynı ekrana mı bakması gerekiyor?
Hayır, kaynaklar bu konuda pratik bir esneklik tanıyor. Eğer şirketi müştereken temsile yetkili birden fazla kişi varsa, bu kişilerin kimlik tespitleri aynı oturumda ard arda yapılabileceği gibi farklı zamanlarda da tamamlanabilir. Hatta gerekirse şirketin imza sirkülerinin fotoğrafı istenip, oradaki imzanın işlemi yapan kişinin kimliğindeki imzayla karşılaştırılması gibi ek adımlar da atılabiliyor.
Anladım. Amaç her koşulda temsil yetkisinden yüzde yüz emin olmak.
Kesinlikle.
Tüm bu teknolojiye katman katman doğrulamaya rağmen sistem yine de müşteriyle hiç yüz yüze gelinmiş olmamasını bir risk olarak görüyor mu? Yani tüm bu süreçleri başarıyla geçsem bile banka bana hala biraz şüpheyle mi yaklaşıyor?
Kesinlikle. İşte burada risk temelli yaklaşım dediğimiz temel prensip devreye giriyor. Kaynaklara göre uzaktan kurulan her iş ilişkisi doğası gereği daha yakından izlenmek ve sıkılaştırılmış tedbirler uygulanmak zorunda.
Neden?
Teknolojiye güvenmiyorlar mı?
Güveniyorlar ama müşteriyle hiç fiziksel temas kurulmamış olması kendi başına bir risk faktörü olarak kabul ediliyor. Ne kadar teknoloji kullanırsanız kullanın, yüz yüze görüşmenin getirdiği o insani teyit unsurunun eksikliği bir risk yaratıyor.
Hmm. Bu sıkılaştırılmış tedbirler kulağa biraz korkutucu geliyor. Müşteri olarak benim hayatımda ne değişiyor? Hesabıma el mi konuluyor?
Hayır, hayır, tabii ki öyle bir durum yok. Bu tedbirler daha çok önleyici ve kontrol amaçlı. Örneğin kurum sizden standart müşteriye göre daha fazla bilgi toplayabilir. Sadece kimliğinizi değil, gelir kaynağınızı, mesleğinizi, bu hesapta aylık ne kadar bir işlem hacmi beklediğinizi sorabilir. Ya da en basiti, hesabınıza ilk başta daha düşük işlem ve para tutarı limiti koyabilirler. Bu bir nevi kontrollü bir başlangıç anlamına geliyor.
Anladım. Bu anlattıkların arasında en güçlü, en kilit tedbir hangisi sence?
Kaynaklarda altı çizilen ve bence de en akıllıca olan tedbir şu. Sürekli iş ilişkisi kurulduğunda, yani hesabınız tamamen açıldığında, yapacağınız ilk finansal hareketin sizin adınıza zaten kimliğinizin yüz yüze doğrulanmış olduğu başka bir bankadaki hesaptan yapılmasını zorunlu tutmak.
Oo, bu muhteşem bir çapraz doğrulama.
Aynen öyle. Sistem aslında size diyor ki, seni uzaktan tanıdım ve güvendim ama ilk paran seni zaten tanıyan başka bir güvenilir kurumdan gelsin ki bu güveni perçinleyelim. Hatta eğer kimlik kartınızın N F C özelliği kullanılarak doğrulama yapılamamışsa bu kural mutlak bir zorunluluk haline geliyor. Sistemin en güçlü güvenlik ağlarından biri bu.
Şimdi biraz daha özel bir alana girelim. Kaynaklarda kripto varlıklara özel bir bölüm dikkatimi çekti. Malum anonimlik ve hız bu dünyanın doğasında var. Düzenleyici kurum bu alanda kuralları daha mı sıkı tutuyor?
Evet, çok daha katı. MASAK notları bu konuda çok net ve keskin sınırlar çiziyor. İki tane devasa önemli nokta var. Birincisi, gizlilik odaklı kripto varlıklar, yani transferlerinin takip edilmesi bilinçli olarak zorlaştırılmış privacy coin denilen varlıkların alım satımına aracılık edenler, uzaktan kimlik tespiti yapamazlar. Bu çok net ve kesin bir yasak.
Kırmızı çizgi çekiyor yani.
Tam anlamıyla. Düzenleyici diyor ki, eğer bir teknolojinin temel amacı gizlenmek ve iz bırakmamaksa, o teknoloji benim uzaktan güven inşa etme sistemimin bir parçası olamaz.
Peki ya Bitcoin, Ethereum gibi daha yaygın, daha şeffaf kripto varlıklar için hizmet veren platformlar? Onlar uzaktan müşteri alabilir mi?
Evet, edinebilirler ama çok önemli bir şartla. İkinci ve kritik kural burada devreye giriyor.
Bu platformlarda yapacağınız para yatırma ve çekme gibi işlemlerin mutlaka müşterinin kimlik bilgileriyle uyumlu bir banka hesabı veya kart aracılığıyla yapılması zorunlu.
Anladım. Yani kimliği belirsiz bir yerden para gönderemezsiniz ya da kimliği belirsiz bir yere para çekemezsiniz.
Aynen öyle. Her finansal hareketin bir ucu mutlaka geleneksel finans sistemindeki doğrulanmış bir kimliğe, yani sizin adınıza açılmış bir banka hesabına bağlanmak zorunda. Bu, paranın kaynağının ve gittiği yerin her zaman belli olmasını sağlıyor ve anonimliğin önüne geçiyor.
Özetle, telefonumuzla birkaç dakikada kolayca açtığımız bir banka hesabı aslında arkasında inanılmaz detaylı bir kurallar zinciri barındırıyor. on milyonda bir hassasiyetinde çalışması beklenen bir yapay zeka ve hem teknolojik hem de bürokratik çok katmanlı güvenlik doğrulamaları. Bu teknolojinin getirdiği o muazzam kolaylık ile güvenliği sağlama sorumluluğu arasındaki hassas dengeyi kurma çabasının somut bir yansıması.
Burada büyüleyici olan ve geleceğe dair bir kapı aralayan nokta şu: bugün konuştuğumuz tüm bu düzenlemeler, mevcut teknolojiyle kimliğimizi nasıl doğrulayacağımızı belirliyor. Kimlik belgesi, biyometrik veri, telefon numarası. Bunlar bugünün güvenlik anahtarları. Ancak yapay zeka, sahte yüz ve ses teknolojilerini, yani deepfake'i her geçen gün daha da geliştiriyor ve ikna edici hale getiriyor. Bu durum kaçınılmaz bir soruyu gündeme getiriyor. Yakın gelecekte bir kimlik belgesini canlı bir insanla eşleştirmek yeterli olacak mı?
Yani ekranın diğer ucundakinin gerçekten canlı olduğunu nasıl anlayacağız?
İşte tam da bu. Ekranın diğer ucundaki varlığın, biyometrik verileri çalınmış bir insanın dijital bir kopyası değil de gerçekten canlı ve en önemlisi bilinçli bir insan olduğunu kanıtlamak için tamamen yeni teknolojilere mi ihtiyacımız olacak? Belki de bir sonraki adım kimlik doğrulamak değil, bilinç doğrulamak olacak. İşte bu dijital dünyanın bir sonraki büyük güvenlik sınavı olabilir.